Evler doldu, dükkanlar açıldı, yeni yaşam alanında hayat başladı. Su altında kalan Artvin'in Yusufeli'nin sakinleri yeni yerleşim yerindeki hayatlarına adapte olmaya çalışıyor.
Caddeleri, sokakları, sosyal donatıları ve kamu kurumları. Burası Yusufeli halkının yeni ikametgahı.
Yusufeli Barajı nedeniyle sular altında kalan ilçe merkezinden yeni ilçe merkezine taşınma süreci tamamlandı. Buraya taşınan vatandaşlar yeni yerleşim yerine adapte olmaya çalışıyor.
İki ay buradayız. Ee, iyi, beklediğimiz kadar var. Ya ben bu kadar da beklemiyorum. İyi, vatandaş çıktı, alıştı. İşimiz iyi, sıkıntımız yok.
Esnaf da kepenk açtı, satışlara başladı.
Biz de burayı kiraladık ama yerimizden memnunuz şu anda. Sıkıntı görünmüyor. E, zaman bağlı tabii. Yani üç dört senesi var.
Eski yerleşim yeriyle yenisi çok farklı. Biri vadi içindeyken yenisinin dağ yamacında olması ilçe merkezine daha fazla alan kazandırdı.
Evler ve yaşam alanları aşağıya göre tabii ki geleceği planlanarak yapılmış, altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal donatılarla oldukça günümüz şartlarına hitap eden yapılaşma olduğunu söyleyebilirim.
Yeni merkez planlı ve modern yapısıyla dikkat çekiyor.
İstanbul'da patlayan lavabo açıcı sebebiyle bir kişinin hastanelik olması, evde kullanılan kimyasal maddelere ilişkin uyarıları